Selam dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber meyve değiştireceğiz. Arkadaşlar e, kabaktan da gördüğünüz gibi video başlığında. Arkadaşlar e, yüksek e, kalsanız keşke. Yüksek düşünce tartışmalar sonucunda arkadaşlar yer çekimi yemeye karar verdim. Çünkü arkadaşlar ben Rework'ı cidden çok beğendim. Yani e, Rework'ın showcase'ini izlediğim videoyu izleyenler bilir. Ben Rework'ı cidden çok beğendim. Yani her ne kadar biraz ya of salsanız mı beni ya. Dur, hassasiyeti kısmı. Yani o yüzden arkadaşlar ben e, yer çekimi yemeye karar verdim. Gazı özleyeceğim. Gazı almamın tek sebebi dönüşümüydü. Şu, o yüzden son bir kez şurada da dönüşmek istiyorum. Şu şekilde dönüştük arkadaşlar. Hadi ayaküstü bir tane de gaz showcase'i yapayım. Z, X, C böyle arkadaşlar. Tam showcase yaparken P V P'min açılması şaka mı? Oyun benden e, eğleniyor. Boşu boşuna öleceğiz abi. Evet, içimden geçiyorlar. Çok da bağıramıyorum. Gecenin köründe çekiyorum videoyu. Videonun geri kalanı yarın gelir muhtemelen. Ya ben yarın çekip videoları birleştirip o şekilde atacağım kanala. <coughs> Evet, şu an saçma, e, saçma bir şekilde ejderhaya direnebiliyorum diyecektim. Ölüyorum. Adam can daha full bir ya. Kapat şunu. V dört açtım. Kız kaldım enayisini. Özür dilerim. Öldüm. Neyse, kaçmaya çalış. Eşek ya. Adam sabahtan beri beni öldürmeye çalışıyor zaten. Vallahi kafayı yiyeceğim. Çok saçma bir şekilde tam arkadaşlar showcase yapmaya başladığım anda P V P'm açıldı. Oyun bende dalga geçiyor herhalde. Neyse arkadaşlar, çok huzurlu bir başlangıçtan sonra asıl videomuzun konusu e, yer çekimini yiyeyim. Yer çekimini yiyip yememekte çok kararsızdım. Belki trade'lerim falan diye ama olsun olacağı kadar bir şey olmaz. <coughs> Ve arkadaşlar e, hoşça kal. Bir ara en sevdiğim meyveyle görüşürüz. Hoşça kal. Afiyet olsun. Evet, master'ım birmiş, daha önce hiç yemedim. üç yüz master'e kadar yolumuz var. Ve arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Ee, sabahki arkadaşlar e, Yer çekim güncelleme inceleme videosunda hiç fark etmediğim birkaç tane şey varmış. Mesela onlardan bir arkadaşlar, alev meyvesinin görünümü bu şekilde olmuş. Şapkasını kaldırmışlar. Açıkçası daha güzel olmuş, onu da söyleyeyim yani, net bir şekilde daha güzel olmuş. Ve arkadaşlar burada admin panel diye bir şey eklenmiş. Ben bunu hiç görmemiştim. Burada admin panele girerek arkadaşlar yeni gelen üç blokta yükseltmeler yapabiliyoruz. Mesela arkadaşlar yer çekimine girdim. Bunun için iki yüz mastery yapmam lazım. üç yüz mastery, dört yüz mastery ve bu da beş yüz mastery diyebiliyorum. O yüzden arkadaşlar dört yüz beş yüz mastery'e kadar yolumuz var. Ve arkadaşlar cutscene, yani cutscene'i olan, animasyonu olan yani özellik için o yükseltmenin en büyük, en zor yükseltmeyi yapmamız gerekiyor. Ve şu C skill'inin de ultimate, ultimate hali için de onu yapmak gerekiyor. Yükseltmeleri başka bir videoda yapmayı planlıyorum. Bu videoda sadece ustalığını fulllayıp showcase yapmaya çalışacağım. Tamam, şimdi koş abi koş. Vallahi çok şu an çok aşırı derecede kullanmak istiyorum. Hemen tıklamasıyla başlayacağım. Düz tıklaması bu şekilde arkadaşlar. Basılı tutamıyorum şu an. Basılı tutmak için şey yapmak gerekiyor. Seviye atlatmak gerekiyor. En fazla bu var yani şu an. Ve tabii ki de şu şekilde atabiliyoruz. Çok iyi lan. <coughs> Çok eğlenceli meyve. Dur, havadan indirmeden de yapacağım bir tane. Oo, çok iyi. Ve evet, kırk sekiz oldu, okey. Şimdi ha, arkadaşlar normal tıkladığımız zaman bu şekilde oluyor. Yukarıdan basınç yapıyoruz. Kaydırdığımız zaman bu şekilde. Sonra havadan buraya indirirsiniz arkadaşlar, meteor iniyor direkt. Neyse, artık Z skill'ini kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle basılı tut tutabiliyoruz. Kara delik ve mor gibi bir şey atıyoruz. Vurmasa da onun daha çok basılı tutma şeyi vardı aslında ama. Çok güzel bu arada ya. Basılı tutuyorum. Çekerken de bu arada arkadaşlar hasar veriyor. Ee, F skill'ini açtık. Şimdi F'ye bir kere bastığım zaman, ha bir kere basınca şey oluyordu, doğru. Çok fazla varyantı var arkadaşlar, aklımda tutamıyorum. Çekiyorum gördüğünüz gibi ve daha sonradan da patlatıyorum. Şimdi F'ye bastığım zaman böyle oluyor. iki bin beş yüz vuruyor, güzel vuruyor. Basılı tuttuğum zaman da arkadaşlar kalktım bu şekilde. Burada arkadaşlar buradayken tıklama vesaire kullanabiliyorum. Skill'lerimi de kullanabiliyorum buradayken. Yani çok O P bir şey. Ondan sonra cıma tekrar F'ye bastığım zaman da arkadaşlar taş atıyoruz ve üç bin vuruyor. Güzel.
Bir dakika, bunu havada havada yaptığımız zaman da ateşli oluyor dedi. O da yükseltmeymiş anlaşılan. Abi o kaptan fil. Abi koş. Abi vurmam lazım buna. Koş, görev al hemen. Bu arada arkadaşlar yer çekimiyle bakın flash step yapınca böyle oluyor. F- özel flash step bile yapmış adamlar meyveye yani, siz düşünün. Ya bana da gelsin ne olur ya. <coughs> Tamam geldi, çok güzel. Seviye de atladık, direkt meyveyi vereceğim hepsine. Aa tamam. İkinci skill'i de açtık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bundan inmek için illaki tekrar F'ye basmanız gerekiyor, haberiniz olsun ve bayağı da gitti bu arada. Ha şu ejderha var ya şimdi. Neyse arkadaşlar şimdi X özelliğini atıyorum. X özelliği rework gelmeden önce arkadaşlar oyunun en O P özelliklerinden, en bozuk özelliklerinden biriydi. Şimdi bakalım eşekler vuruyor. Basılı tutuyorum arkadaşlar. Ee, ve internetin gazabına uğramışız. Tuttuğum yere mi atıyor yoksa bir nevi arkadaşlar mouse'umun olduğu yere atıyor bu arada. <coughs> Şimdi tekrar basılı tutuyorum. Auto aim gibi bir şey var bu arada arkadaşlar bir nevi. Tamam şimdi Beautiful Pirate'a gideceğim. Dur önce. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Rastgele yerlere de atıyor ama çoğunlukla auto aim var. Hatta tuttuğum yere gidiyor daha çok ya. Aynen arkadaşlar. Tuttuğum yere gidiyormuş. Arkadaşlar burada illa taşı gökyüzüne kadar çıkarmanıza gerek yok. Mesela şuradan yaptığım zaman gene meteor iniyor. Ben bu X'i çok beğenemedim ya, bilmiyorum. Çok da fazla hasar vurmuyormuş gibi geliyor. <coughs> Yani ejderha yine bizi saplı. O zaman Beautiful Pirate'a gidelim, onu keselim. Evet arkadaşlar şimdi buraya da geldim. Şöyle direkt F'ye atarak başlayacağım çünkü biraz kolaya kaçacağım. Bir dakika ya, en çok vuran crack hangisi onu merak ettim ben. Nereye gitti? Ha buradaymış. Bu iki bin altı, bir dakika, bu meteor atıyorum ben şu an. Düz tıklama bin dokuz yüz vuruyor arkadaşlar. Dur. Kaydırma Kaydırma da bin dokuz yüz. Meteor'a da bir bakmaya çalışacağım hemen. Meteor iki bin altı yüz vuruyor arkadaşlar. En çok vuran e, tıklaması Meteor, haberiniz olsun. E, bunu tek başıma kesmesi biraz zor olmuş aslında. Bu arada X güzel güzel hasar vuruyormuş ha. Ben kötüledim mi X az önce biraz? Benim bunu kesen bayağı uzun sürecek ama hadi hayırlısı. Evet arkadaşlar, e, güzel korsan maalesef pa-, e, patates oldu. İnternetimin gazabına uğrayıp ölmüşüm. O yüzden arkadaşlar güzel korsanla hiç uğraşmayacağım. Tedavi denizine geldim arkadaşlar. Burada arkadaşlar şarjımı açıp arkadaşlar bayağı kasmaya çalışacağım. E, saat zaten geç oldu biraz. Ne kadar kasabilirsem yeni özellik açtıkça da size göstereceğim arkadaşlar. Yeni bir şey öğrenirsem, gözük görürsem falan vesaire arkadaşlar göstermeye çalışacağım size. Ee, eğer arkadaşlar bu, bu videoda üç yüzde kasamazsam, yani bugün üç yüzde kasamazsam videonun devamını yarın çekeceğim. İki videoyu da birleştirip yarın atacağım arkadaşlar. Ee, yetiştirebilirsem bugün atarım. Ondan sonra arkadaşlar yarın bir de, e, yükseltme videosu gelecek. Yer çekiminin yükseltmesini, yükseltme şeylerini göstereceğim. Neyse fazla uzatmadan arkadaşlar ben kasmaya başlıyorum artık. Evet arkadaşlar şimdi Allah bilir kaç dakika sonra tekrar geldim. Ee, ben burada yer çekimini iki yüz yirmi dokuz yaptım. iki yüz yirmi dokuz olduğuna çok takılmayın. Ee, V dört dolmuştu. Tam dolduğu anda ilk anda falan iki yüz oldu. Boşa gitmesin diye ben de V dört dolana kadar da kastım. Ama iki yüz, iki yüzdeki skill arkadaşlar hiç kullanmadım. Gravitational Prison. Şimdi bunu hep beraber kullanacağız. Şöyle geldim. Bu arada arkadaşlar ondan önce ben bir şey fark ettim. Kasılırken. Bizim bu X, X özelliği sınırsız arkadaşlar. Süresiz. Gördüğünüz gibi istediğim kadar tutabiliyorum. Ama bir süre sonra böyle çok az atmaya başlıyor. dokuz dokuz falan vuruyor. Ama sınırsız yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama gittikçe daha yavaş atmaya başlıyor. Yine de sınırsız olduğunu bilin yani arkadaşlar. Neyse hazırsanız arkadaşlar, e, şeyimiz şimdi zaten, e, <coughs> iki yüzdeki skillimizi atıyorum. Şöyle bir basılı tuttum. Evet. Shibaku Tensei'yi atamıyoruz arkadaşlar. Onun için yükseltmek gerekiyor herhalde. At. Oo. Max mavi bu arada. Bildiğin max mavi yani. Maksimum mavi. Ama çok güzel. Ben çok beğendim.
Şöyle bir kez daha atacağım. Attım. Ve arkadaşlar yön, yönünü de istediğim gibi belirleyebiliyorum. Ya cidden çok bu arada bildiğin max mavi yani, başka hiçbir şey yok. Ve arkadaşlar şu F özelliğini de ateşli yapmayı öğrendim. Yerden biraz fazla yukarıda olmak gerekiyormuş. Ee, basılı tutmayı unuttum. Öyle bir sıkıntımız da var. Çok iyi. Şöyle yerden biraz yukarı çıktım ve basılı tuttum. Gördüğünüz gibi ateşli arkadaşlar. Bunu attığım zaman bayağı uzağa gidiyor. Mesela attım şöyle. Şöyle izleyelim. Bildiğiniz gökyüzüne meteor attım gibi. Hala gidiyor. Patladı. Abo korsanlar kaleye yaklaşıyor. üç bin iki yüz vuruyor bu arada arkadaşlar. Bu şekilde şimdi ben bunu e, bir yarım saate falan şey yaparım herhalde. Yarım saate kadar kasma, kasar diye düşünüyorum. üç yüze kasmaya çalışıyorum arkadaşlar. Korsanlar söylediği için gideceğim zaten. iki yüz değil üç yüz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben hemen üç yüze kasmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar şimdi e, düşündüğümden daha kolay bir şekilde yerçekimi üç yüz mastery yapmaya başardım. Şuradan sesi kısayım direkt. Ee, şimdi arkadaşlar üç yüz olası dediğim gibi şu an üç yüz asteroid crash dinleyeceğiz. Ama arkadaşlar cutscene olan özellik değil, bilginiz olsun. Onun için yükseltme falan yapmak gerekiyor baya. Şimdi buna basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bir süre sonra biraz basılı tuttuktan sonra bırakmamız gerekiyor anlaşılan. Sonra arkadaşlar e, ya meteorun düşeceği yeri belirliyoruz ve bom otuz bir bin vurdu. Yuh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı büyük bir alan topluyor. Şey yani böyle N P C toplamak için falan çok güzel yetenek bu arada. Cooldown'u da aşırı uzun değil. Çok iyi. Tamam dur şimdi. Bunu direkt basarsam ne oluyor? Direkt basarsam da seçme yerine geliyoruz anlaşılan. Aynen. Tam şuraya attım mesela. otuz sekiz bin vurdu yine ve arkadaşlar buranın tamamını topluyor. Çok güzel yetenek. Aşırı güzel yetenek bu arada. Ee, bir de cutscene'li olan versiyon da var bunun zaten. Dediğim gibi orada yükseltme yapılıyor. Yükseltme videosunu yarın atacağım arkadaşlar. <coughs> Bir tane daha attım mesela. Ta şuraya kadar atabilir miyim? Of. Oğlum çok iyi yetenek bu arada. Ee, en büyük alan yeteneği olabilir. Neyse o zaman arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.